Yaz aylarında etkili olan kuraklık nedeniyle suların çekildiği Bafa Gölü'nün yağışlarla eski haline dönmeye başlaması çevre sakinleri ve balıkçıları sevindirdi. Eşsiz doğal güzellikleri, biyolojik çeşitliliği ve çevresindeki tarihi kalıntılarıyla bilinen Bafa Gölü, uluslararası öneme sahip sulak alanlar arasında yer alıyor. Balıkçılar gölde yılan balığı başta olmak üzere farklı türleri avlayarak kazanç sağlıyor. Kuş cenneti Bafa, foto safari için bölgeye gelen amatör ve profesyonel fotoğrafçıların da ilgi odağında. Yazın kurak geçmesinden dolayı suların çekilmesiyle adeta can çekişen göl, son zamanlarda yağan yağmurlarla eski günlerine dönmeye başladı. Milattan sonra üçüncü yüzyıla kadar Ege Denizi'nin bir koyu olan ancak Büyük Menderes Nehri'nin getirdiği alüvyonların birikmesiyle göle dönüşen Bafa, aralarında nesli tükenmekte olan kuşların da bulunduğu iki yüz altmış bir kuş türüne üreme ve kışlama ortamı sağlıyor. Muğla ile Aydın sınırlarında yer alan ve Latmos olarak bilinen sekiz bin yıllık kaya resimlerinin bulunduğu Beş Parmak Dağları'nın gölgesinde ziyaretçilerine eşsiz bir manzara keyfi sunan Bafa Gölü, balıkçılığın da önemli merkezlerinden. Yazın kurak geçmesi nedeniyle suların bir miktar çekildiği göl, son günlerdeki yağmurlarla eski günlerine dönmeye başladı. Bafa Gölü'ndeki Kapıkırı ve Gölyaka yerleşim yeri kıyılarında yaz aylarında kirlilik nedeniyle oluşan su yosunu ve balçık, bölgede son günlerde yaşanan etkili yağışlarla temizlendi, su kalitesi arttı. Kapıkırı Mahallesi Muhtarı Necmettin Mekeci, yağışlarla gölün eski haline gelmeye başladığını ve yaz aylarında görülen kuraklığın ortadan kalktığını söyledi.